Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda çok önemli bir konuyla beraberim. Gerçekten çok önemli bir konu. Konumuzun adı üşengeçlik. Evet. Ya siktir et, sonra şey yaparız ya. Üşengeçlik. Üşengeçlik. Üşengeçlik nedir? İyice yarışıyor yani. Kimse birbirine çarpmıyor. Bir şey olmuyor. En güzeli bu. Aynen, iyi kalktım. Herif AFK mı? Az siktir, bu ne lan? Engelli mengelli. Abicim bu ne ya? Ya böyle yarış az siktir ya. Az siktir. Az siktir hadi. Allah! Geçtim. Az siktir ya. Oraya dokunamadım diye beni patlatıyorsun. Bana kodumun şeysi. Bu sefer olacak, dur. Bu sefer yapacağım. Ya buradan sonrası gidiyoruz işte ya. Bu böyle değil. Böyle değil. Dur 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 dur. Dur dur. Hayır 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 hayır. Aa! Dur. Of. Aha hadi. Hadi. Hayır. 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 Orada 1,5 saniye D harfine bassaydım geçmişim ya. Geçmişim, 1,5 saniye D'ye basacaktım sadece. Ananın amı. Yuh. Gerçi bu hızlı araba. Ters de gider benim arabam diyordum. Gördüğünüz gibi amına kodumun arabası. Amına kodumun arabası. Öküz! Öküz! Yapacağım oğlum bu sefer. Bak bu sefer olacak. Bu sefer olacak. Bu sefer olacak. Olmadı amına koyayım. Ananı sikeyim. Hayır, patlayacak şimdi, patlayacak. Ah, patlamadı bile ya. Ananın amcı. Ananın amı. Gerçekten bak havuza düşüyor ya. Ah. Ah, havuza düştüm. Yüzmenin vakti değil. Sikeyim ya, böyle kontrol mü olur ya? Abi gökyüzüne uçuyorum amına kodumun yerinde ya. Ulan bir kaza yapma be. Bir vurma bir vurma bir. Bir vurma. Bu ne amına koyayım? E bu ne? Bu böyle bir kaza olabilir mi? Bu ne? Şurayı bir inceleyelim gelin. Buradan oraya geçeceğim. Tamam o zaman bekle. Böyle yapmayacakmış ama. Ya böyle yapmayacakmışım, onu öğrenmiş olduk. Böyle aptal bir şekilde yapılmaması gerekiyormuş. Giriyorum sonuz. Ondan sonra bunu yapmıyor işte. Bunu yapma, bunu yapma. Amına kodumun çocuğu. Böyle değil. Ay, yarışmak istiyordum ben, bu ne ya? Buraya nereye geldim ben ya? Ya bu ne amına koyayım, bu ne? Yarışacağım ben. Ananızı sikeyim. Yapacağınız parkur bu mu? Böyle parkur mu olur ya? Track Nation mı oynuyorum? Ne oynuyorum amına koyayım?
Al orospu çocuğu. Patla ora. Orada inmiyordu arabadan. Anasını sikecektim. İnmiyordu arabadan. Ya bu kadar zor olmamalı ha. Bu kadar zor olmamalı. Bu orospu çocukları geçiyor. Ben niye geçemiyorum ya? Bu amına kodumun çocukların hepsi geçti. Adamlar bitirdi. 4 kişi bitirdi yarışı. Ben niye bitiremiyorum oğlum? Ha amına koyayım, geç şurayı. Orospu çocuğu geçsene orayı. Niye oraya çıkıyorsun? Satacağım bu arabayı ya. Vallahi satacağım. Patlatacağım amına kodumun arabasını ya. Ananı amı ya. Yarış bitiyor 15 saniye sonra. Herkes bitirdi mi ben kaldım ya. Bir ben kaldım. Ben orospu çocuğu muyum? Ben niye kalıyorum ya? Ben niye bitiremedim oğlum bu amına kodumun şeyini? Niye bitiremedim? Ulan orospu çocuğu çarpmasana. Ananın amını sikeyim senin gibi oyunun. Ananın amını sikeyim. Zaten mouse beleş geldi. Fırlat amına koyayım, bir şey olmaz. Bunu siktiğinin mouse'unu sikeyim. Berbat bir koku alıyorum çünkü. Berbat. Ölüm koku. Abi sıçtım, bokumu gönderdim. Bu koku ne ya? Ay. Uf. Bir tabak yemek falan mı gönder? Ne bu? Bu kutunun içinde kim bilir ne var? Bu kutunun içinde kim bilir ne var? Bir tane de bozuk kulaklık göndermiş. Parçalayayım diye büyük ihtimalle. Al sana fetiş diye bunu göndermiş. Fetiş bak, senin ülkede fetiş olsun. Ananı sikim ya. Bak bir bayram şekeri var. Bu normal. <coughs> İğrenç kokuyor. İğrenç kokuyor bu koku. Bu koku bundan mı geliyor acaba? Bu ne abi? Kesin. Bundan geliyor, bok kokuyor abi. Bir avuç bok mu gönderdin şerefsiz, ne bu? Açmayacağım, bu ne? Iy. Ah! Ananı sikeyim, kokuya bak. Ulan bok göndermiş adam. Adam bok göndermiş. Kokuya bak. Amına kodumun yavşağı. Bok göndermiş, bok. Abi bok. Bu bildiğin bok. Bu bok ya. Ananı sikeyim. Üf. Ah siktir, kokuya bak. Ulan bok içinde boğulursun inşallah. Bokun içinde boğulasın. Bokun içinde Allah seni. Ay, ananı sikeyim. Ben biliyordum başıma böyle bir şey geleceğini.
Allah senin kahretsin, belanı versin Allah seni. Kokuyor, o kokuyor. Odaya sindi, odaya sindi ya. Ya sıçmış, poşete göndermiş adam. Adam poşete sıçmış, göndermiş. Ay, kokuya bak, gitmiyor, gitmiyor. Gitmiyor. Gitmiyor, duvarlara sindi, duvarlara sindi. Allah belanı versin senin, Allah belanı versin senin. Ay. Bu da kokuyor, bunu unuttum, bu da kokuyor. Buna da sıçmış. Bu da kokuyor. Ay. Ay. Pislik herif. Adam resmen ağzımıza sıçtı ya.